Aşkım. Anneciğim hadi gel. Umut. Gel aşkım. Gel al telefonu hadi. Gel al, koş koş koş. Koş. Koş gel al. Gel al annem. Gel bebeğim al. Gel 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 al. Gel al. Gel anneciğim al. Gel al. Hadi. Koş. Koş gel al. Hadi annem. Gel paşam. Hadi Umut. Gel al telefonu Umut. Anneciğim. Bebeğim. Tatlışım. Umut. Gel al. Umut. Seni bak ısırırım. Yanaklarını ısırırım ben. Evet. Kalk hadi, kalk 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 çabuk kalk. Kalk çabuk. Kalk çabuk kalk. Kalk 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 kalk. Kalk anne. Kalk hadi aşkım. Kalk paşam. Kalk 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 çabuk kalk. Umut kalkamaz ki, yürüyemez ki, koşamaz ki. Koşamaz ki. Koşamaz işte. Koş da görelim hadi koş. Koş koş koş. Hadi. Kalk hadi kalk. Kalk. Kalk hadi görelim kalk. Kalk bakalım nasıl kalkıyorsun kalk. Kalk aferin. Aferin sana aferin. <laughs> Aferin sana. Aferin bebeğim sana. Evet.
Ama geri gel, geri gel. Oraya kafan çarpabilir. Orası sakıncalı. Gel geri. Geri gel hadi. Gel geri Umut. Geri gel anneciğim. Hadi ya. Hadi kalk da görelim ya. Ama bu tarafa gel, bu tarafa gel. Geri geri gel. Bak oraya kafan çarpar, düşersin. Oh, çarptı bile. Oh.